Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Mekke'nin fethinin 1385. yılı Anadolu Gençlik Derneği Kütahya Şubesi tarafından Kütahya Dumlupınar Kapalı Spor Salonu'nda coşkuyla kutlandı.
Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr.
İstiklal Marşı ve Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayan program sinevizyon gösterileriyle devam etti.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين.
Bakın, hayır hayır, çok daha dikkatle bakın. Göreceksiniz, elbette göreceksiniz. Ufuklarda güneşle birlikte doğan bizleri göreceksiniz. Denizlerden dalgalar halinde gelenleri, dağların tepelerinde yaktığımız kandilleri, gidenlerin ardından salladığımız mendilleri göreceksiniz. Yüzümüzdeki tebessümden tanırsınız bizi. Biz her gönülde sevgi ve kardeşliğin teminatıyız. Bizim bir derdimiz var. Biz Anadolu gençliğiz.
Anadolu Gençlik Derneği Kütahya Şube Başkanı Erol Taşkın programda yaptığı konuşmada Anadolu Gençlik Derneği'nin yaptığı çalışmalarla gençliğimizin birlik ve beraberliğinin, sevgi ve kardeşliğin teminatı olduğunu vurguladı.
Anadolu Gençlik Derneği Yönetim Kurulumuza ve emeği geçen tüm kardeşlerimize, fedakar gençlerimize, emeklerinden ve gayretlerinden dolayı siz kıymetli misafirlerimize de teşriflerinizden dolayı teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Bu vesileyle bu saatlerde Antalya Şubemizin Fetih Gecesi programını teşrif eden Genel Başkanımız Sayın Salih Turhan Bey'in de sizlere selamlarını bildiriyoruz. Değerli misafirler, bir insanın kurtuluşuna vesile olmak, bütün insanlığı kurtarmak gibidir. Ve önce ahlak ve maneviyat inancı ile çalışmalarını yürüten ve ülkemizin her köşesinde var olan Anadolu Gençlik Derneğimiz duruşu, istikameti ve ülkemizin genelinde yaptığı faaliyetlerle gençliğimizin birlik ve beraberlik, sevgi ve kardeşliğinin adresi ve öncüsü olmuştur.
Akıl Küpü, kreş ve gündüz bakım evi öğrencilerinin gösterileri izleyenlerden büyük alkış aldı.
Cimri vermez, sözde durmaz, bakar görmez, cennet ucuz değil valla. En büyük kim, en güzel kim, esirgeyen, bağışlayan.
Da uyar. Rabbini yücelt. Nefsini arındır. Şirkten uzak dur. İyiliği daha fazlasını bekleyerek yapma. Rabbinin rızasına ermek için sabret. İyiliği daha fazlasını bekleyerek bir kazanç elde etmek için yapma. Çünkü iyiliğin karşılığını verecek olan yalnızca Allah'tır. Yalnızca O'nun rızası için çalış. Rabbinin rızasına ermek için.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Programda Altıntaş Vaizi Mikail Miral günün anlam ve önemine binaen bir konuşma yaptı.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Dünyaya gelir ve Rabbimiz ona ve evladı Hazreti İsmail Aleyhisselam'a Kabe'nin temellerini yükseltmesini söyler. Hazreti İbrahim Aleyhisselam ve oğlu İsmail Aleyhisselam Kabe'nin temellerini yükseltir ve bugünkü haline gelir. Kıymetli kardeşlerim, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme Cebrail Aleyhisselam gelip de ey Allah'ın Resulü haydi şimdi hicret vakti deyince Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'yi terk etmeye başlar. En son Kabe'nin görünen yerinden geriye döner ve ey Mekke, vallahi senin halkın beni senden ayırmasaydı kesinlikle senden ayrılmayacaktım der. İşte aziz kardeşlerim, batı ve batıl asla onlardan olmadığınız müddetçe sizden razı olmayacaklar. Fakat biz bu gerçeği unuttuk. Rabbim fethinizi mübarek eylesin, gecenizi mübarek eylesin. Allah Celle Celaluhu yar ve yardımcınız olsun. Esselamu Aleyküm.
Program Kur'an-ı Kerim tilaveti, gençlerin şiir ve ezan okumaları ile ve kum sanatı gösterisiyle devam etti.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون.
Dedi Nebi. Kureyş'te söz aldılar. Hudeybiye'de seninle yaptıkları misak var. Bedir'de kendi yurdunuzda gafil avladılar. Beni kimseyi yardıma çağırmayacağımı, çağıramayacağımı sandılar. Dedi ve durdu. Şair ağlıyor. Peygamber gözler ve o an tutuldu nefesler. Sahabenin çünkü mübarek alanlarındaki damar belli oluyor. Peygamber celalleniyordu. Ey Allah!
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن
Programda ayrıca Siyer-i Nebi yarışması ödül töreni de gerçekleştirildi. Program sema gösterisi, dua ve Grup Fetih'in sunumları ile sona erdi.
Aşığın dilinde hep adı var. Yer gök inler Allah, gani sen
Aşıklar hep isminle zikrederler Allah'ım. Evvelde, ahirde baktığımız her yerde gufransın sen, sübhansın, aşkın hep kalbimizde.
Gani.
Rabbim dostluğunda vefa gördüm, senin vefan çoktur Rabbim. Dostluğunda vefa gördüm, senin vefan çoktur Rabbim. Rahman Allah, Rahim Allah, derman Rabbim, ya Rabbim, ya Rabbim. Gönüle sultan Rabbim, ya Rabbim, ya Rabbim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul olduğu şu dar boğazdan sen kurtar ya Rabbi. Ümmet-i Muhammed'in üzerindeki kara bulutları kaldır ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'in, ya Rabbi ümmeti Muhammed'i affeyle. Ümmeti Muhammed'in üzerine rahmet bulutlarını yağdır ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'in üzerine hidayet bulutlarını yağdır ya Rabbi. Irak'ta, Mısır'da, Doğu Türkistan'da, Çeçenistan'da, ismini sayamadığımız İslam beldelerindeki Müslüman kardeşlerimizin yardımcısı ol Allah'ım. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Allahümme Rabbena ğfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Birahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El-Fatiha.
Bir avuçluk biz göklere sığmayan, bir avuçluk biz cennete susayan, cennete susayan, düşmez dilimizden, sökülmez kalbimizden.
En kutlu sözdür bu La ilahe illallah. Düşmez dilimizden, sökülmez kalbimizden. En kutlu sözdür bu La ilahe illallah. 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 Öldürenler Rabbinin huzuruna peygamberle gelenler. Hendekleri kazan biz, Uhudlarında can biz, bin kuşla toprağa, ak alınla düşen biz, hindi kuşla toprağa, ak alınla düşen.
Günahkarım yandım desem gel der misin ah efendim?